Güncel katalogdan hepinize merhaba, hoş geldiniz değerli takipçilerim. BİM Market'in 6 Haziran kataloğu yayınlandı. Tatile çıkacak olanlar için çok güzel ürünler var. Mutlaka kataloğa göz atmanızı tavsiye ederim. Gelin hep birlikte incelemeye başlayalım. İlk ürünümüz mini kol çantası 79 lira. Seyahat çantaları gelecek 49,50. Bronzlaştırıcı yağlar 65 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Üçlü paketlerde tam yulaflı bisküviler Torku'dan 19,75. Yumuşak şekerlemeler 19,75. Görseldeki büstiyer slip takımlar 69 lira. 50 faktörlü çocuk güneş koruyucu kremleri 119 lira. Dermokil'den gül özlü makyaj temizleme suları 29,50. Yüzlü paketlerde puf mendiller 9,50. BİM 6 Haziran kataloğunu inceliyoruz arkadaşlar. Kenarları biyeli 70'e 180 ölçülerinde plaj hasırları 54,50. Barbie ve Batman'li çocuk diş fırçaları 28,50. 450 gramlık paketlerde sebze köfteleri 22,50. Brüt parfümler olacak 139 lira. Dörtlü paketlerde deniz yıldızı toka seti 39,50. Onlu paketlerde Spider-Man ve Barbie çeşitleriyle yara bantları 6,50. Sopalı süngerli sırt keseleri gelecek 29,50. Tüy dökücü kremler 17,50. 15'li paketlerde okey prezervatifler 59,50. Güneş koruyucu yüz kremi olacak yine 50 faktörlü 69 lira. Pringles'tan ekşi kremalı ve soğanlı patates cipsi 22,50. 30 faktör güneş koruyucu jel kremler 269 lira. Glutensiz unlar ve ham kakao 17,25. 50 faktör Sebamed'den güneş kremleri 195 lira. Torku'dan kakaolu ve sade kremalı gofretler 12,50. Colgate'den Batman ve Barbie'li çocuk diş macunları 28,50. Egzotik'ten sıkma portakal suları gelecek 7,50. 1000 milimlik şişelerde Fakir'den yüzey temizleyici ve ahşap temizleyici ikili set 35 lira. 500 gramlık paketlerde organik yulaf ezmeleri 18,50. Boit'ten tıraş sonrası balsamlar 39,50. 50 faktör çocuk güneş koruyucu kremleri 119 lira. Tatlı ve acı biber salçaları geliyor arkadaşlar. Kavanoz fiyatları 69,75. Akhisar uslu siyah zeytin 1 kilogramlık kavanozlarda 52,50. Kız ve erkek çocukları için deodorant çeşitleri 32,75. Difaş'tan ikili diş fırçası 22,50. Dermokil'den 50 faktörlü çocuk güneş koruyucu spreyler 125 lira. Püsküllü etnik kolyeler 50 lira. Görseldeki kil maskeleri gelecek 6,75. 50 faktörlü parlama karşıtı güneş koruyucu spreyler olacak Dermokil'den 129 lira. Beşli paketlerde mikrofiber temizlik bezi setleri 55 lira.
Deterjan hazneli bulaşık süngerleri 19,75. Tadelle'den dörtlü paketlerde fındıklı gofretler 23,50. Üçlü ambalajlarda renkli halka küpe setleri 50 lira. Dörtlü seyahat seti şişeler 35 lira. Üçlü kutularda erkekler için kokulu bambu soket çoraplar 69,50. 3 bıçaklı bir sap ve 4 başlıktan oluşan tıraş bıçağı seti 75 lira. Voit'ten erkekler için gazsız deodorantlar 39,50. Renkli lip balmlar 47,50. 50 faktör güneş koruyucu yüz kremleri 69 lira. Gül özlü Dermokil'den yüz temizleme jelleri 29,50. Naturalov'dan tırnak makası olacak 35 lira. Sebamed'den 50 faktör güneş koruyucu bebek sütleri 195 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.
750 milimlik şişelerde ders temizleyiciler gelecek 19,50. Kağıt yüz bakım maskeleri 14,50. Barbie dudak koruyucular olacak 15,50. 500 gramlık kutularda light beyaz peynir tek sütten 49 lira. Torku'dan üçlü paketlerde tam buğday unlu, yulaflı, kakaolu, kremalı bisküviler 18,50. 30 faktörlü güneş koruyucu kremler 95 lira. Görseldeki maskaralar olacak 56,50. 1 litrelik şişelerde %100 elma suları 16,50. Yüzlü paketlerde kraft karton katlama peçeteler 19,50. Işıltılı güneş sonrası losyonlar 39 lira. 50 faktör güneş koruyucu kremler 119 lira. Güldal'dan 750 milimlik şişelerde köpük çamaşır suları 18,50. 50 faktör güneş koruyucu kremler 109 lira. Nivea Sun'dan bronzlaştırıcı güneş yağları 195 lira. 900 milimlik kutularda vişne limon ananas çeşitleriyle Fair Gold dondurmalar 49,50. 250 milimlik şişelerde organik elma sirkeleri 17,50. Aloe vera jeller 29,75. Dermokil'den güneş sonrası jeller 29 lira. 5 bıçaklı bir sap ve 2 bıçaktan oluşan bayanlar için tıraş bıçağı seti 79 lira. 1,5 litrelik şişelerde egzotik ve tropikal çeşitleriyle konsantre yumuşatıcılar 35 lira. Görseldeki sos çeşitleri olacak. Şişe fiyatları 19,50. Işıltılı güneş sonrası losyonlar 59 lira. Sek'ten kuark meyveli yoğurt çeşitleri olacak 11,75. 2 katlı 8'li paketlerde tuvalet kağıtları 24,50. 1 kilo 200 gramlık kavanozlarda domates salçaları 59,75. 2 katlı altılı paketlerde kağıt havlular 29,50. 1 litrelik şişelerde yumuşatıcı çiçek bahçesi çeşidi 13,50.
Dörtlü paketlerde Torku'dan çikolata kremalı bisküvi 17,50. Voit'ten görseldeki erkek parfümleri olacak 79 lira. İkili banyo lifleri geliyor 12 lira. Desenli makyaj çantaları 79 lira. 1750 gramlık kutularda içimden az yağlı yoğurt 39,75. 30 faktörlü güneş koruyucu kremler 89 lira. Voit'ten görseldeki kadın parfümleri gelecek 79 lira. Dermokil'den 50 faktörlü parlama karşıtı güneş kremleri 99 lira. Spider-Man ve Barbie çeşitleriyle sıvı sabunlar 15,50. Görseldeki lip glosslar gelecek 46,50. 50 milimlik şişelerde rolonlar 42,50. Erkekler için tüy dökücü kremler 24,50. 200 milimlik şişelerde bronzlaştırıcı güneş yağları 69 lira. Nivea Sun'dan 50 faktörlü nemlendirici çocuk güneş kremleri 265 lira. Sıvı bulaşık deterjanları olacak 29,50. Saç açıcı jeller 74,50. Rinso'dan 5 litrelik bidonlarda sıvı çamaşır deterjanı renkliler için 99,50. Oje çeşitleri geliyor 19,50. Sırt kesesi 29,50. Çamaşır makinesi temizleyicisi gelecek Bind Activit'ten 12,50. Görseldeki saç fırçaları 29,50. Kuru erik ve turna yemişi 24,50. Boncuklu sarmal bileklikler 35 lira. Bronzlaştırıcı yağlar geliyor 69 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.